Gelin şey mezarlığın oradan girelim. Heaven altından girelim A'ya.
Sayacağız.
Ben ağaç gölgesinden giriyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Herkese merhaba, bugün sizlerle Valorant'ta takımda efsane saçma bir şekilde infolar vererek, yok işte çanakta yok bilmem neydi, saçma infolara vererek takımı trolledim. Sonra da zaten ciddi oynadım, manyak bir şekilde taşıdım, çok güzel maç oldu. Bu arada videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. O zaman şimdi siz de siz videoyu bırakıyorum. Ben kaçtım. Ben çanaktan giriyorum. Gelin çanaktan girelim, gelin.
Gelelim.
Çanak girelim, gelin. Alo. Gelin çanaktan girelim. Ağaç var bir tane, ağaç var. Ağaç var.
Ağaç deme, ağaç deme.
Dolduruyorum.
Sayacağım atsana kral. Sayacağım atsana. Öldüm seni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hile bu. Arkadaşlar beni duyuyorsunuz mu?
Duyuyorum canım.
Gelin şey mezarlığın oradan girelim. Mezarlığın oradan B'ye girelim, gelin.
Geliyorum mezarlığın oraya.
Gel gel gel.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Temizliyorum. Bomba!
Maganda var, maganda var.
Bomba dostum yolda.
Çukurda var, çukurda var iki. Öldüm öldüm. Çukur iki, çukur iki. Tamam gelin A girelim o zaman sizlerle ya. Heaven altından girelim A'ya.
Sayacağız.
Gelin gelin. Heaven altından giriyoruz A'ya. Tam duyuyorsunuz mu?
Şu bor madeninden girelim kanka.
Ora nere oğlum?
Yusuf. Sen beni al, sova alma kanka.
Adamlar
Bomba!
Split attı oku.
Ben dönüyorum abi.
Döndük döndük bu arada, hepsi buraya döndü. Gel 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 gel. Çanağın oradan girelim.
Ya
B'ye.
Spike A'da düştü.
Gel gel gel, çanaktan dönelim, gel gel gel. Sova beni takip et. Ben çanaktan dönüyorum. Mezarlığa gidiyorum. Gel mezarlıktan girelim seninle. Kuruyorum. Çukura kurdum. Koru beni.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya iki tarafımdan gel.
Bir düşman kaldı.
Solunda aynen. E ah lan. Tamam ben ağaç gölgesine gidiyorum ya. Nereye gidersiniz gidin abi. Biraz dağınık oynayalım. Geliyor mu bir iş benle ağaç gölgesine? Bir işte gitti mezarlığa.
Davul bizde. Cümle
Clove bari sen gel lan. Tek başıma gitmeyeyim.
İndi.
Aldım silahımı. Ben ağaç gölgesinden giriyorum.
Arka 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 arka.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike ortada düştü.
Bomba!
Ağaç gölgesinden girişim reis.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike nerede?
Spike bende.
Tamam bende.
Son on saniye.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Reis takas yapalım mı Phantom?
Neredesin? Gel. Ne var sende?
Burası.
Gel gel geçitten girelim, gel A'ya.
Tamam.
Bomba! Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
Geliyor geliyor. Heaven'a geçtim.
Arka arka arka.
Heal var mı?
Bir düşman kaldı.
Arka o da arka şurada.
Hangi arka?
İşaret attım.
Öldü bir.
Bitti git.
Evet.
Gel atayım, desenli atayım.
Kanka o fen, Phantom atsanıza bana ya.
Bana bir tane vandal ver, ben sana desenli atayım.
Ben fen
Desenli oynayamıyorum ben. Normal vandal ver, kara vandal ver bana.
Kanka Phantom atsana. O Phantom at iste. Bir şey iste. O P falan ne istiyorsan iste.
Biri bunu alabilir mi?
Phantom at.
Biri bunu alabilir mi?
Phantom. Fen
<laughs> İkincide de yemezsin ya.
o, boş ver bırak sen bırak.
Bir de yerden bedava Phantom aldım.
Al kendini.
Çaktım. Bomba!
Gelsenize arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Gel gel gel, girdik A'da sonuncu. A Heaven'da. Çukura dikkat et. Oğlum çukura dikkat et dedim.
Geç geç kur sen. Sage git kur.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
yüz dört dedi.
Helal.
Yüksekten uçan sert düşer.
Gel bu el şeyden, mezarlığın oradan beklemezler gel. Bak hepsi mezarlığı ezberledi artık, buraya geliyorlar. Ben girmem önden.
Dolduruyorum.
Kameraya kameraya bir smoke attım gel.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Başka? Kabusa gömülün.
Arka arka arka.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ar- Bak sende biri konuşuyor kanka arkadan.
Ma Mariana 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 Çukur.
Sesi geliyor, anlamıyorum diyor.
Bir sus bir sus Emir. Mariana Çukur'undan geliyorum ben.
Kanka şu aşağı mahallede top oynuyorlar senin silahla. Kanka sen çukurda kal, ben açılacağım birazcık. Çukurda kal sen, çukurda.
Orada.
Buraya buraya kanka buraya. Oraya mıydı o?
Bura.
Orada.
Ama üzerine boş ver tamam üzerine çıkamam ki ben.
Kanka niye ses verdin? Ya Allah aşkına.
Of benim kafam felaket oldu aşkım.
İğrenç oynuyorlar, o yüzden koşamam. Her yere pusuyorlar.
Hepsi hala.
Biri indi.
Spike yerleştirildi.
Bomba!
Yat. Yat. Çok çıldırdım şu an, fena fokus oynayacağım.
Tamam kardeşim.
Bomba!
Spike B'de düştü.
Güm. Bomba!
Oğlum smoke içindeymiş. Ben de diyorum niye takıldım ya.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Oy!
Aa, Bela sana.
Ne oluyor?
Helal lan. Bela attın. Burada. Helal lan.
Oğlum delirttiler beni.
Hepiniz gelin. Bütün dünya gelsin.
Delirttiniz lan beni. Eyvallah. A gelecekler.
Sağ olun.
Sage gel. Aa boş kanka.
Bomba!
Mid gelir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam tamam alırım ben.
Bir düşman kaldı.
Çok net.
Çaktı.
Merhamet edin efendim.
Helal lan.
Tek tabanca.
Bıçak açacaktım da şeyi koyması, tareti koyması.
Boş ver, o kadar.
Ben be.
Çıldırdım. <laughs> Delirttiniz lan beni.
Delirttin lan beni.
Bir ses varsa smoke falan.
Sıradaki gelsin.
Bura bura bura.
Tut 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 tut.
Sarsılacak.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Spike ortada düştü.
O T P atmıştı mid tarafında. Mid tarafında bir yerde olması lazım.
Arka arka arka.
Aynen. Helal.
Helal.
Hadi haydi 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 kızlar. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Merak etme. Dünyada tanınıyorum.
Mid var mid.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ultim hazır.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Burası.
Nerede o?
Orada. Orada.
Kanka Spike'ı smokladım. Çıkarttırmayın onu. Helal.
Ben kaptım.
Aa on iki on iki hadi lan hadi lan. Soğanın boğuklar.
Fena fena.
Ya.
Split'e atıyor full bombalar. Burada var.
Bomba dostum yolda.
Ben mid'e bakıyorum, sen git. Öleceksin.
Spike A'da düştü.
Biri gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ben attım onu alacakken onu.
Oo.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Aa.
Bomba!
Spike B'de düştü.
Heal var mı?
Kanka bir smoke atıyorum oraya. Spike'ı bir bana gösterseniz.
Heal atsana bana.
İyileştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Biri Spike'ı gör gel.
Öldü, öldü. Tamam orada hala ya. O da orada büyük ihtimal.
Sis atıyorum.
Attım smoke.
O da orada. Helal.
Helal.
Hadi hadi bir el daha, bir el daha, bir el daha.
Dikkat.
Ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
O da burada.
Helal.
Helal.
İnsan her gün formunda olur. Duvar
yüzde yüz info bura. Bura bura geliyor.
Yusuf o ok ne oğlum ya? <laughs> Gel gel gel.
Bomba!
Spike ortada düştü.
Gel gel gel. Tamam aldık, ellerimize sağlık kardeşim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
Helal be.
Bu sonuncusuydu.
<laughs>
Aa.
Aa, çıldırdım yemin ederim. O kadar şey meselesi yaptı. Ama on numaraydı. Trolledik de güzel. Öpüyorum sizi. Bay bay.